Merhabalar, ben First Person Rider. Bugün sizlerle soru cevap videosu yapacağız. YouTube'dan bana sormuş olduğunuz soruları elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Umarım sizin sorunuzu da cevaplamışımdır. İsterseniz hemen videoya geçelim.
İlk sorumuz. Abi senin ehliyetin A bir mi? Abicim benim ehliyetim e, A bir değil. Eski A ikilerden. Şimdiki A mı oluyor? Tam emin değilim ama yani hepsini kullanabiliyor. Öyle yani herhangi bir sıkıntı yok ehliyet konusunda. Kaskın marka modeli nedir? Kaskın marka modeli caberg stunt. Karıştıranlar oluyor. Farklı bir kaska benzetenler oluyor. Hayır değil. Kaskım caberg stunt. Lastikleri değiştirdin mi? Lastikleri değiştirdin mi? Hayır, lastikleri değiştirmedim. C B R yüz yirmi beşin orijinal I R C roadwinner lastikleri var şu an üzerinde. Ve tavsiye etmiyorum. Beğenmediğim bir lastiklerdir. Ve on bin kilometreye geldim. Lastikler artık miyadını doldurmaya başladı. Bakacağız duruma göre neler yapabiliriz. C B R yüz yirmi beş öneriyor musunuz? Max hızı kaç? C B R yüz yirmi beş kesinlikle önerebileceğim bir motor. Çok beğeniyorum. Ee, bir motora asla C C olarak bakmayın. Mesela ne iki yüz C C motorlar var. C B R yüz yirmi beşin konforunu vermiyor. iki yüz elli C C'ler var. Yani motora sadece C C olarak bakmayın. Ama gerçekten çok beğenerek kullandığım bir motor. Ee, max hızı da ben yüz elli gördüm. Daha doğrusu yüz kırk dokuz gördüm. Ama yüz elli diyebiliriz sanırım. O da böyle yokuş aşağı falan zor zar. Ama normalde siz basınca direkt yüz elli yapmıyor. En fazla yüz otuz beş falan yapabiliyor. R yüz yirmi beş hangi marka oluyordu? R yüz yirmi beş hayvan gibi geliyor vatandaş. Oğlum ezecekti lan. R yüz yirmi beş Yamaha'nın Y Z F modelinin, e, Süper Sport tipi, e, ilk başlangıç motoru olmaktadır. <laughs> Motorun ısındığını nasıl anlıyorsun? Bak şurada C H yazıyor. üç tane çizgi var şurada. O değerler Ah! O değerler arttıkça motor ısınmış oluyor. Yani üç çizgi gayet normal. Bu arada C B R yüz yirmi beşin soğutma sistemi kendine göre o kadar iyi yapılmış ki motorun ben hiç ısındığını görmedim. üç çizgiyi geçtiğini görmedim. O yönden gayet iyi. Kamera modeli nedir? Kamera Xiaomi Yi. Xiaomi'nin ilk versiyonu Yi. Bu arada bu kamerada mikrofon girişi yok. Motovlog için pek uygun bir kamera değil arkadaşlar. Onu da belirteyim. R yüz yirmi beşte Denizli'ye gittiğimiz videonun altına demiş ki abi oraya kadar gelmişken niye Muğla Marmaris yapmadın? Yapmadık çünkü, e, zamanımız sınırlıydı orada. E, günübirlik gitmiştik zaten. Sabah gidip akşam geri döndük. O yüzden yapamadık. Ama en yakın zamanda yapmayı düşünüyoruz bakalım. Belki bir Ege turu yapabiliriz. Abi ben de Burdur'dayım. Nasıl iletişime geçeceğiz seninle? Şimdi benimle iletişime geçebilmek için Instagram hesabından beni ekleyebilirsiniz. Orada sorduğunuz soruları yanıtlamaya çalışıyorum. Videolardan önce falan fotoğraf atabiliyorum. Videolara koymadığım bazı şeyleri oraya koyabiliyorum. Oradan beni takip edip D M'den yazabilirsiniz. Ayrıca, e, Burdur'a yakın zamanda yeniden gidebilirim. Bakalım. Burdur, Burdur'a sürekli gideceğim galiba. Hem yakın hem de sakin ve güzel bir şehir. iki bin on yedi model mi bu ve iki bin on yedi modellerin renkleri hep siyah mı diye sormuş. Hayır, iki bin on yedi model değil, iki bin on altı model. Ee, bu siyah rengin üstüne kırmızı tasarım ilk iki bin on altıda ortaya çıktı. E, Türkiye'de en azından. Ee, iki bin on yedi modellerin hepsi siyah değil. üç farklı renk var.
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım sorunuza cevap bulabilmişimdir. Eğer senin de bir sorun varsa hemen bu videonun altına F P R'a soruyorum hashtag ile istediğin sorunu yazabilirsin. Bu videonun bir sonraki serisinde de senin sorunu cevaplarım belki. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.